Selamünaleyküm. 10. sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabı 82. sayfadaki 5. okuma metnini beraber bu videomuzda okumuş olalım. Şöyle kolaylık olması açısından bir taraftan da çizerek okumayla devam edelim. İbrahim Aleyhisselam Kıssası. En'am Suresi 74-83. ayetler. 74. ayet-i kerime ile başlayalım. Hani İbrahim pederi Azer'e, babası Azer'e putları mabut mu ediniyorsun? Ben olmadı, bir dakika. Ben seni de kavmini de apaşikar bir sapıklık içinde görüyorum demişti. 75. ayet. Biz İbrahim'e yakinen bilmesi için bunun gibi göklerin, yerin en büyük mülkünü gösteririz. 76. ayet. Ona gece karanlığı basınca o bir yıldız gördü. İşte Rabbim budur dedi. Fakat yıldız batınca ben batan şeyleri sevmem dedi. 77. ayet. Ayı doğmuş görünce işte Rabbim dedi. Fakat ay batınca Rabbim bana hidayet vermezse ben mutlak sapık cemaatten olacağım dedi. 78. ayet. Güneşi doğmuş görünce yine işte Rabbim bu daha büyüktür dedi. Fakat güneş batınca ey kavmim ben şerik koştuğunuz şeylerden ilişiğimi kestim dedi.
79. ayet. Sonra ben yüzümü gökleri yeri yaratan zata muvahhidi pak, temiz bir Müslüman olarak çevirdim. Ben müşriklerden de değilim dedi. 80. ayet. Kavmi ona çene çaldı. Onunla tartışmaya girişti. O dedi ki, Allah beni doğru yola getirmiş iken bana çene mi çalıyorsunuz? Ona şerik koştuğunuz şeylerden ben korkmam. Meğer ki Rabbimin bir şeyi dilemesi ola. Bana bir felaket vere. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Daha nasihat kabul etmez misiniz? 81. ayet. Size Allah hiçbir burhan indirmemiş iken ona şerik koşmadan korkmuyorsunuz da ben şerik koştuğunuz şeylerden nasıl korkarım? Bu iki takımdan hangisi emnü, burada ve ü, emnü itimat, güvene, yani güvene daha layıktır? Bilseniz ona uyardınız. 82. ayet. Onlar ki iman edip imanlarını zulm ile karıştırmamışlardır. İşte emnü itimat, güven onlara mahsustur. Onlar doğru yolu da bulmuşlardır. 83. ayet. İşte İbrahim'e kavmine karşı verdiğimiz hüccetimiz, delilimiz budur. Biz dilediğimiz kimseleri yüksek mertebelere çıkarırız. Çünkü senin Rabbin hakimdir, hakkıyla alimdir. İzmirli İsmail Hakkı Manayı Kur'an-ı Kerim isimli eserinden alıntı bir parçaydı.